Arkadaşlar burası Yağıp Bunarı, Ortargın suyu. Sekela'nın adamı diyor ki çayda su var. Yağıp Bunarı'nın şu an suyu bitmiştir. Sekela'nda, Tandırlaj'da mahsulü olan arkadaşlar bu sene %99 hepsi kurur. Kimse inanmıyor çayda su olmadığına. Bakabilirsiniz arkadaş, bunlar bile kurumuş. Canlı canlı göstereyim. Yağlılı'nın, Karabunar'ın suyunu hep boruyla indirdiler. Buraya hiçbir tane su kalmadı. Canlı canlı bakın. Muhtara, belediye başkanına, azanıza, encümeninize birlikte bir olun. Ziyaretten gelen suyu, giden suyu şu an boşa akıyor. Kaşkacılar götürüyor. O giden suyu buraya Ortarga düşürürseniz belki bazı insanlar ki kurumaz. Yalnız bir haftaya kalmaz bu su iyice kesilir. Kalanın suyu boş akıyor arkadaşlar. Tek bir vatandaşa çalışıyor. Köyün büyükleri, liderleri olarak önder olun. Toplum olarak o suyu da Tandılacı'nın arkına düşürelim. Muhtara yardım edin. Benim için hiçbir şey fark etmez. 2 2 4. Kuruyan iki kurur. Bunun 10 gün sonra bu su hiç kalmaz. Bitmiş. Bakın arkadaşlar. Bakın. Tandılacı'nın suyu hiç yok. Milletin ettiği emek boşuna, yazık günah fakir fukaranın. Bakın arkadaşlar. Mürevler olarak buradayız. Tandılacı'da, Sekela'nda mahsulüm var, misir yiyeceğim, domates yiyeceğim diyen arkadaşlar kusura bakmasın. Allah işini rast getirsin.
Adam yağmur verirse gelir ya.
Bu sular gelirse belki vatandaşın mı yiyeceğiz hepsesi olur. Ya da ise Allah işini gücünü rast getirsin.